Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bir ve bir patlı oynuyoruz. Şimdi çok, çok bilmiyorum yani. Abartmayayım. Şimdi yanımda birisi var. Yoksa oynayamayız. Üç kişi olduk. Ee, bu video güzel olacak arkadaşlar. Bir saniye. Geri geldik. Hadi başla. Şimdi gördük üç kişiyiz. Son bir kişi gelsin.
Oyuna başlayacak arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Bak bunun şerifine ne geliyor?
Merhaba, bunun diyor. Ee, siz anlarsınız.
Evet.
Anlamayan, anlayanlar bu video.
Bak bak bunu bunu bunun şerifine bir like gelmez.
Bak.
Geleyim.
Bak bunu bugün e, tek videoda arkadaşlar biz oyuna gidip hemen gelelim.
Gel, evet.
Arkadaşlar yeni mod bulduk. altı kişilik oynanıyor bu. Bu daha zor olacak. Şimdi sıçtık.
Arkadaşlar bakın şunun gibi şey çıktı.
Arkadaşlar. Hadi bakalım. Arkadaşlar geldik. Şu an oyuna girilmedi. üç kişi olduk.
Ve bir tane daha bir şey geldi.
Çünkü birisi geldi. Şimdi daha da zorlanacağız. O oyunu biliyor zaten. Çok iyi biliyor. O yüzden sıçtık.
Evet, o videoya gitti.
Şimdi altı dört dur, iki kişi kaldı. Ama bütün arkadaşlar on saat bekliyor. Arkadaşlar olmuyor vallahi, denedik. Öbür oyunumuza geçelim. Geçelim. Arkadaşlar videoyu e, unutmuşum. <laughs> Oyuna daldım hemen. Yenildik ne ara? E, oyunu bilen ne?
Yenildi mi? Yenildi.
Aynen.
Ben yenildim. Geçemedim mi?
Aynen.
Ben geçtim. Beni, beni izleyecek misin?
Aa görüyorum bak. Tut tut tut.
Beni izleyecek misin?
Ha.
Sana maçta
Video başına gidiyorlar.
E, izlersin işte. Tam oynamış gibi yaparsın beni izleyip.
Duyuyor şu an oğlum.
O zaman hayır ben
He sen bok gibi oynuyorsun.
o, oo Emre çok güzel oynayacak ha.
Oğlum daha oyuna başlamadık.
Yok daha başlamadık ki.
Bak ben arkadaşlar ben iskeletim, bak şu iskelet.
Ha bak bir Emre çok güzel oynuyor. Oha.
Ben şu iskeletim arkadaşlar.
Çünkü ne zaman çıkarttın ya?
Çıkarttım, sen bilmiyor musun?
Bilmiyorum ama. Çok güzel oynuyor.
Oyuna değiştirme diye bir şey var, bilmiyor musun karakterini?
Çok güzel oynuyor işte.
Ben düşüyorum. Lan aa götümden ameliyat. Aa lan. Ölüyorum ya.
Ha öldüm lan gibi adamlar.
Oy.
Arkadaşlar
Aa Batuş bak yanından geçtim gördün.
Arkadaşlar dinozorda Arkadaşlar dinozorda benim dinozor.
Sen diyeceksin bak. <laughs>
Oha bak oldu gördün.
Sen dinozor musun?
İçine
Sen ölmedin mi lan?
Emre de geçti.
Ta sen ölmedin mi?
Yok şimdi.
Sen neredesin? Senin ismin burada.
Ben öldüm ya.
Ha ismin gözükmüyor. Arkadaşlar ismimiz random ya, Taha yapmış nasıl?
Ben çok güzel oynadım.
Biz de bilmiyoruz. Ben bu arada yendim ha.
Hile
Ben yendim. Lan beni attı. Atmadı tamam atmadı.
Arkadaşlar.
Çok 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 çok.
Lan çıktım mı ben de ha?
Kırmızı iskelet sen misin?
E, çıktım ki ben.
Ben oynuyorum.
Kırmızı.
Beni izliyorsunuz.
Arkadaşlar e,
Arkadaşlar bugün canlı taş var mı?
arkadaşlar hangisi daha iyi? Tıt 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 tıt. Bak şu sarı saçı buna ekleyeceğim. Bu siyah saçı ona ekleyeceğim. Bu ayakkabıyı buna eklemeyeceğim. Bu adam olacaksın. Tıt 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 tıt.
Ya of ya.
Arkadaşlar e, videoyu kapatıyorum. Arkadaşlar bir kere kendim girdim. Şu an onlar gelmedi. Kendim girdim. Ee, bir şey olmaz, siz girin. Siz girin. Ben bir kere girmek istiyorum kendim.
Allah.
Oyunu göstermek istiyorum. Ee, bu parkur biraz kolay. Şimdi çok da değil yani. Çünkü birinci geçmemde biraz zorlandım ben bu parkurda. Allah Allah Allah. Allah Allah. Uy. Arkadaşlar uy. Anneannem. Lan ben birinci denemede buraya gideceğim.
Ne geliyor?
Anneannem. Lan anneannem.
Evet.
Delikten düştüm ya.
Geldi.
Batuş. Neredesin oğlum? Ha doğru, birlikte girmedik.
Peki.
Anan. Uh. Tutamadım be. G G G yendim.
Ben ben
Huo, Superman. G G G. Oh. Ananın. Ya ben buraya düşüyorsun. Ya buradan da atlamıyor. Ben nereye atayım? Allah. Koş la koş la koş. Ben nasıl geçeyim burayı? Ananın. Allah.
Anne anne anne. Anacığım ölüyorum. Hadi hadi. Hayır. Balıklama atladım suya. Videoyu izleyince görürsün sen de nasıl olduğunu. Kayıtta çekiyorum en azından he. Allah. Allah süpermenim ben. Bakın. Sü. Anne. Aa. Almış bana. Almış bana. Am. Ha ben oradan oraya nasıl geçeyim? Dur bunlar nasıl geçiyor? Böyle böyle. Böyle. Aha böyle. Aha ölüyoruz. Aha öldük. Aha böyle. Aha böyle. Aha öldük. Ölmedik. Anam. Anneannem. Ölmemek için. Ya elimden tut. Ya yenildim ya.
Ya ben girdim.
Lan yenildim ben çıkıyorum.
Ben girdim ben.
Yani sen kazanmadın. Emre yanında. Emre gitti mi?
Bitti, öldüm ben.
Emre ikiniz oynayalım.
Arkadaşlar öbür oyunumuza geçelim. Az dakika kaldı çünkü. Ee, öbür oyunumuza geçelim.
Öyle oyuna geçelim. Sonra hileli Brawl Stars.
Arkadaşlar şey kod ne? Kod.
Ve ben oluşturayım kodu. Oluşturdum. E U H
Bana bana bak. Ama bak bak geçti. Dur bir bakayım.
Hey nerede lan? H
E nerede o?
J V
J V C V mi?
C C C İngilizce'deki V.
E nerede?
İngilizce'deki V. Heh. Dur. Reklam çıktı.
E nerede?
Durun arkadaşlar, reklam çıktı. Bir şu arkadaşlar geldik. E, oyunu başlat.
Hangi harita olsun? Hangi bu harita olsun mu? Bu harita kalsın mı?
E, dur. Bütün haritaları göstereceğiz. E, bu kalsın kalsın. Bu harita
Yani bütün haritaları göstereyim ben. Bütün haritaları oynayak.
e, dakikamız çok yok. Zaten oyunlar sürüyor. Ölürse bu mallar. Uy! Arkadaşlar.
Lan zıpla.
Uy! Dön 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 dön.
Hadi havlunun etrafında koşuyor.
Dön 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 dön. Dön dön dön. Dön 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 dön.
Emre'yle ve satıyoruz.
Lan lan.
Lan oğlum. Ben kazandım. Çarptım ben resmen.
Beni attı.
Ee, Bekle şuraya bas. altmış sene abi. E U H E U H.
Ee, arkadaşlar, arkadaşlar yeniden oynuyoruz, olmadı bu. Ee, oyunda eğlenceli, öbür oyunları da oynayacağız daha yani. Vıy, denizde yüzüyormuş gibi. Fış.
Lan attı beni. Beni oyundan attı.
Oyunun müdürünü oyundan at. Viştar. Uuu diyor.
Bak bu oyunların ismini sonra ee, videodaki kişilere söyleyeceğim, tamam mı?
Söyle. E, gösteririm onlar yazar.
Müdür olur.
Ha.
Tamam şimdi
Oğlum ama öbür harita.
şu haritaya geçtik.
Arkadaşlar e, en eğlenceli oyun bu. Devamını istiyorsanız hangi oyunun yazabilirsiniz. O oyunu size göstereceğim ya da bilenler.
Aynen.
Bilmem oğlum, bu oyun bok gibiydi. Niye ben bunu seçtim? Lan düşün.
Tamam tamam bütün haritaları gösteriyor ki.
Tamam.
Yok. Tamam hadi. Lan lan. Lan düştüm.
Lan, lan abi.
Oo, Emre çok zor oynuyor ya. Emre ikimizi de yendi ya.
Ee, gelin.
Başka harita açıyorum.
Öbür haritayı aç. Şu.
Bak burada.
Bu en son. Onu en son.
Aynen.
Bu ne? Biz bunu ha parkur.
Parkur parkur. Parkur.
Ee, arkadaşlar şimdi parkur yapıyoruz.
Bak Emre bak bu taktiği yap tamam, benim taktiğimi yap.
Parkur
Bak buradan gidiyorsun.
ya
Bak buradan gidiyorsun şöyle. Böyle.
gözümün üstüne geçti.
Hop. Hadi bakalım. Buradan buraya zıpladım.
Süpermen.
Süperman, Süperman, Süperman.
Ha biz burada oyun oynuyorduk, hatırlıyorum.
Hı hı. Ya. Hop.
Sıfırdan mı başlıyoruz? Aga zıplamıyor, hile var. Koçum hile var.
Aga be. Zıplayamadım.
Zıpladığım baykuş gibi uçuyorum. Baykuş. Yeni adım Baykuş.
Penguen. <laughs> Ne var işte.
Yeni adım Baykuş.
Ben buradan buraya zıplama bak yapabilir miyim?
Whee!
Ta gel bir. Gel bak yaparak çıkalım.
Lan hayır.
Lan dur be, ta yeniden yeniden.
Oh gel lan gel.
Ya oğlum. Video çıkar oğlum. Video daha güzel olur. Oha. <laughs>
Ne oluyor lan bunlara?
Aa ben geçtim.
Arkadaşlar whee!
Bak oldu. Bak yaptım geçtim bak.
Batu sen buradan nasıl çıkıyorsun? O çıktım.
Anam.
Bak ben yap, ben bug yapıp geçtim, gördün mü?
An.
Havadan öndeyim.
Nereye geçtin?
Resmen bug yaptım. Hani var ya oradaki şey, e, orada hani bana bir tane yumruk vurmuştu.
Ha.
İşte orayı. Değil mi Doğa? Evet. Orada doğdum ben.
Nasıl bak ya, bana da yapsana. Ben burada
He, orada sen orada olduğun için. Ana beni attı. Neden beni attı?
ben de bilmiyorum.
Ne yap?
Arkadaşlar e, öbür oyunumuza geçelim mi?
Çok
Çünkü bu bayağı bir zor. Arkadaşlar.
Yo ben bitirdim.
Çünkü ben oyundan çıktım.
Evet, dur sana da
Taha sen bir kalsana, biz bir haritalara gösterip zaten kaldı. Gelmesen ne olur. Arkadaşlar bu son oyunumuz. Son.
Bu çok güzel oyun ya.
Aynen bu en iyisi bak. Bu oyunları oynamanızı tavsiye veriyorum.
Evet arkadaşlar.
Bayağı güzel ama bak duvarları, bak kırık duvarları bile kırabiliyorsun.
Aynen. Hatta ben bunun videosunu çekeceğim. Bak şu kırık.
Kırık duvarları.
Yani bak benzeyen. Ben de bu oyunu öğrendim. Aga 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 aga. Aga ölmedim. Süpermen gibi arkaya. <laughs> Arkadaşlar.
Çok güzel oyun. Yine oynayak. Bunu bayağı oynayak ya.
Aynen. Ee, öbür videoda oynayacağız. Görüşürüz. Bay bay.